replay anlatmamıştım. Anlatımlarımda problem yaşanabilir. Eskisi gibi performans gösteremeyebilirim. Ya da çok daha iyi performans gösterebilirim. Bilmiyorum. Hepsini az sonra maçın içinde göreceğiz. Parmaktan sonra sokarım parmağı olaylara. Yanlış anlamayın, size değil. Mevzuya parmağımı basarım. <laughs> Hayır, sokacağım. Sokma abi. Neyse tamam. Evet, hadi bakalım. Efendim, Kadir Baba TV Omega klanında T110E3 ile El Haluf'ta full 10 seviye bir maça çıkmış ve şarkının da etkisiyle birlikte acaba tankına yılan dansı yaptırabilecek mi? Namlusundaki 3 tane bangır bangır bağıran, parıl parıl parlayan 3 tane yıldızıyla. Evet, şimdi takımları inceleyecek olursak klasik incelememizi bir yapalım. Şimdi bizim takımda 3 tane Kranvagn varken karşı takımda 1 tane Kranvagn var. Buna karşılık karşı takımda Süper Conqueror ve 60 TP gibi tareti kalın, topu iyi, kimi bir tanesi bomba gibi koyan, öbürü de çatır çatır pancar motoru gibi vuran bir ağır tank silsilesine sahipler. Ve bu da zaten maçın aslında karşı taraf için daha baskın geçeceğinin ilk göstergesi. Orta tanklara baktığınız zaman karşı tarafta biraz daha kalın ve iyi orta tanklar varken bizim tarafta iki tane Leopard 1 var. Yani bu şu demek, bizim takımın defansif oynaması lazım. Karşı takım zaten zırh olarak bizim takımdan avantajlı. Ayrıca maçın başında bir tane de Kranvagn'ımızı saçma sapan bir sebepten dolayı kaybettik. Ekstra 3600 can puanıyla geride başladık ve T110E3 ile güzel standart bir pozisyona girdik maçın başında. Bir tane artı var. Bu arada artıları da incelediğimizde T92 var karşıda, bizde de Obje 261 var. Bu da yine Obje 261 ile T92 kıyaslaması yaptığınız zaman 261 birazcık daha defansif bir tank avcısı artı aslında baktığımızda. T92 kadar lömbür lömbür hasar verebilen bir tank değil. Attığını yerine kitleyebilme potansiyeli daha fazla olan ve seri bir şekilde atıp isabetli atış yapabilen bir tankken T92 bir attı mı yani Acıtır, hissettirir yani attığını. O yüzden karşı takım artı konusunda da daha avantajlı. Bu arada ben bunları anlatırken Kadir Baba kardeşimiz 1400 hasara çıktı. 2 tane hasar attı. Bir tanesi Object 168 versiyon 4'e, diğeri 60 TP'ye. İkisini de kafasından sapladı. T57 bir tane acele atış yaptı az önce. Yapmasa daha iyiydi. Ama yaptı. O yüzden de T57'nin canını acıtamadı. Acıtabilirdi de T57'nin canını da. Belki şu ana kadar acele verdiği karar, kötü verdiği kararlardan bir tanesi diyebiliriz. Burada da 121B'ye belki ateş etmeyebilirdi. Yani adam çok güzel bir şekilde orada açı verdi. Bekleyip diğer bir tanka ya da 121B'nin taretine, yanaklarına böyle bu yanaklarına böyle ponçik yanaklarına ateş edebilirdi. Ama bunlar bizi durdurur mu? Hayır. 4-0 gerideyiz fakat can puanı olarak fena değil. Yani eşitlenebilir bir durumdayız. Birazcık daha direnç gösterebilirsek. Mallık yapmaz. Beynimizi kullanırsak can puan farkı kapanabilir. Maçta dönebilir. Ve şu anda da bak tam olarak bunu görüyoruz. Takım savunma yapmaya başladığı andan itibaren fark ettiyseniz direnç gösterebilmeye başladı. 121B'ye güzel bir atış denedik. Keşke yansaydı. Apçır atıyor olmamıza rağmen 121B'yi yakamadık. Bu da bizim şanssızlığımız olsun. Olur böyle şeyler. Bu arada çok canı azalmış tanklar var. Yanlarından geçiyor Kadir Baba'nın. O da yanındaki ve arkasındaki arkadaşlarına bırakıyor o killleri almayı. Çünkü onlar daha kısa sürede ateş edebilen tanklarken Kadir Baba'nın en az 13-14 saniye reload süresi var. Ve bu reload'u beklediği zaman yüksek oranda hasarı vurması lazım. Burada Leopard 1'den çok efsane bir atış yedik. Yani çok saçma sapan bir şekilde Leopard 1 hasarı bize vurabildi ve yükleyicimizi öldürdü. Ama Leopard 1 orada kilitli kaldığından dolayı Artemis bitirdi ve bu baskını, bu saldırıyı güzel bir savunmayla püskürtebildik ve ilk killimizi de 6656 hasara ulaştığımız zaman aldık. Ama 6600 hasar attık. Hunharca bir savunma. Doğru yere yerleştik. Hedef seçimlerimiz doğruydu. 1-2 mermi tercihimiz, atış tercihimiz yanlıştı. Ama sıkıntı yok. T57'ye de atışımızı yaptı ve bakın çok güzel bir T110E3 kullanımı görüyoruz burada. T110E3'ün en önemli olan şeyi ön üst zırhı. Böyle götünüzü birazcık havaya kaldırdığınızda T110E3'ün karşınızdaki o zırh delmeyi tam böyle çözememiş ya da tankları çok ezbere bilmeyen bir arkadaş varsa karşınızda Onu çok güzel yanıltabilirsiniz. Aynısını E100 ile de yapabiliyorsunuz. Birazcık götünüzü kaldırdığında tankın rakip afallıyor. Nereye ateş edeceğini bilmiyor. İsterse T57 olsun, isterse 4 tane 5 tane mermisi olsun. Sizi gördüğünüz gibi delemiyor ve siz de onun garaja gitmesine büyük oranda vesile oluyorsunuz. Artık önümüzde sadece ST2 kaldı. Bir tane paletli hasar attık. Komutanımız ölü. Artık spotlanıp spotlanmadığımız bilgisini bilmiyoruz. Bir paletli hasar daha attık ST2'ye ve artık arkamızı dönüyoruz. Bu arada T92 kardeşim bize bir tane atışta bulundu. Güzel bir savunma izledik T110E3 ile. Çok kaliteli, sakin kalan, sakinliğini koruyan, o soğukkanlılığını koruyarak oynadığı ve gidecek olan maçı, gitmeye yeltenecek olan maçı çok temiz, çok sakin, stabil bir şekilde oynaya oynaya, bile bile, göre göre, her şeyi değerlendire değerlendire takımına galibiyet olarak kazandırdı. Ve bu 3 tane namlusundaki yıldızı da sonuna kadar hak ettiğini bize kanıtladı efendim. E o zaman şimdi bize ne düşer kardeşim? Bize şimdi maç sonu raporunu incelemek ve ardından da bu replay'i puanlamak düşer. Let's go, let's go, let's go. Evet, hadi bakalım. T110E3 9.6 bin damage başlıklı replay ile Kadir Baba TV'nin eline koluna sağlık. Kendisi yanılmıyorsam bu aralar Twitch yayınları da açıyor. Kendi maçlarını da Kadir Baba'yı takip ederek canlı canlı izleyebilirsiniz. Gelelim maç sonu raporuna. Tabii ki de bir tankası, 3 tane bröve küçük, bir tane alayına gider madalyası ki çok severim bu madalyayı. Çelik duvar sonuna kadar hak etti. Çünkü zırhından 5320 hasar sektirdi. 9571 hasar attı ve bence hak etmediği bir kill aldı. Ama kill almayı da kendisi tercih etmedi, arkadaşlarına bıraktı. Kendisi de alabilirdi ama bu esnada diğer tankların canlarının azalmayacağı için maçın seyri biraz daha farklı olabilirdi. Yani kill tercihlerini diğer arkadaşlara bırakarak aslında killleri hızlandırdı. Öyle söyleyeyim. Çünkü kendisi yavaş ateş eden bir tank. 9571 damage, 16 atış, 14 isabet, 13 delişle 5320 sektirme ve 464'te asist hasarıyla birlikte 1303 saf deneyim aldı ve oyundaki en yüksek saf deneyim alan arkadaş oldu.
Detaylı rapora bakacak olursak da attığı mermiler, yedikleri, kullandıklarıyla beraber altın mermi kullanıyor olmasına rağmen 36.000'de krediyi cebine kar olarak attı. Kadir Baba TV kardeşimiz. Eline koluna sağlık diyoruz biz de arkadaşımıza. Ne diyelim? Evet, güzel bir maçtı. Hadi gelin o zaman biz de bu Strafball Me bu replay'imizi oylayalım. T110 E3 replay 19, 8, 7, 6 ve 5. Anketimizi oluşturuyoruz ve chat'e linki paylaşıyorum efendim. Bu linke tıklayarak siz de oyunuzu verebilirsiniz. Ben kendisine çok tertemizinden bir 9 puanımı veriyorum. Ve robot değilim kardeşim, ben botum diyerek oyumu sisteme gönderiyorum. Ama niye gelmiyor? Ha, size de gelmedi mi? Bozuk. Bozuk mu burası? Niye açılmadı? 9. Tamam. Go to results. Heh. Tamam. Ben kendim görememişim. Tamam. Evet, oylar gelsin. Oylar gelsin. Tam biraz yavaş çalışmış sistem. O yüzden böyle gecikmeli gelecek. Oylarınızı gönderin gelsin. Gamers Paradise. Eyvallah canım. Kesene bereket. Thank you, thank you. Gelmedi mi? Peki o zaman. Tamam. O zaman yeni anket yapıyoruz. Replay oylama tire T110 T110 E değil. E3. O zaman 10, 9, 8, 7 ve 6 diyoruz. 1 dakikalık anket oylama süreci başladı. Yardırın. Yardır. Twitch'ten oylayın. Kapattım öbür linki. Madem orası bozuk, biz de buradan devam ki. Yardır yardır yardır. Twitch'ten oyla. Siz onu oylarken ben de replay puanlama Excel'imi açayım. Pam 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 pam.
Evet, son 5, 4, 3, 2, 1 ve finito. Finito, finito, finito. Evet efendim. O zaman Excel'imizi şuraya alıyoruz. 10 puan %38, 9 puan %32, 23, 5 ve 2, 0 diyerek 8.99'dan tam 9 puan ortalamasıyla replay'imizi kapatıyoruz efendim. Sizler de replay göndermek istiyorsanız, benim de abi güzel bir replay'im var, ben de sana replay atmak istiyorum diyorsanız Mr. Botoş'un ahanda Twitch kanalına geldiniz. Burası benim Twitch kanalım. Şöyle şuradaki anlık sohbeti bir kaldırayım bir saniye. Heh. Bak sağ altta şurada dinarlar var. Yayını izleyerek kazandığınız dinarları çeşitli şekillerde harcayabiliyorsunuz. Buraya tıkladığınızda kırmızı olarak işaretli olan ateşini yolla bana düğmesini tıklarsan burada yazar. 10 numara replay'im var abi diyorsan ateşini yolla bana diyorum. Sen de replay'ini WoT Replays'e yükleyip linkini buradan atıyorsun ve biz de bu replay'i beraber izliyoruz. Bu kadar. Bu kadar basit. Dark Reader mı? Al kardeşim, bunun koyu teması da var ya. Ah. Koyu istiyorsan koyu var. Açık istiyorsan açık var. Bizde her yol var. Ama ben koyu olduğu zaman chatte sizi göremiyorum. Böyle okuyabiliyorum ben bunu. Tamam mı? Siz öyle kullanın. Ama ben böyle kullanıyorum. Hadi bakalım. Yalnızca güncel replay'ler izlenir. Bu arada bunu unutmayın. Yani bana 3 yıl önceki replay'inizi atarsanız tabii ki de bunu açamayız. Haydi bakalım. O zaman bugünkü replay'imizi izledik ve kendi yayınımız artık başladı.